Sakın ha. Sakın ha. Çabuk tövbe et. Çabuk tövbe et. Hemen abi ana hesabıma giriyorum. Adli işlemleri başlatmak zorundayım. Yoksa beni de ters kelepçe tutuklarlar. Kardeş ne yazdın demin la? Abi bile ben de bilmiyorum da boş ver. Dur. Abi mahkemeye çıkıyoruz abi. Abi clear milir yok mu ya? Abi. Ters kelepçe abi. Sen yemek isteyebilirsin kelepçeyi. Ben istemiyorum abi. Hayat güzel. Bakayım lan komutlara. Allah kahretsin. Sohbet geçmişini moderatör olmayanlar için sil. Al. Sana da abi. Alt tab'ta çok önemli bir şeye bakıyorum.
You are the exterminator. Only we can tell you what is true. There is a snitch inside the prison prepared to testify against our truth.
<laughs> Yok abi yok. Komut arıyorum ya, dur.
Kill the snitch, and we will let you out.
Bulunca yapacağım, dur. Hadi be abicim. Hadi be abicim. Nereye koydunuz lan bu komutları? Abi paniğe gerek yok. Panik yapma sakın. Paniğe gerek yok abi, sakin. Tamam, bir selam ver bakayım. Selam ver, bir şey yaz hocam. Adli işlemlerden kurtulduk. Selam melam bir şey deyin ya. Yunus hocam siz deyin tabii ki. Yaşıyor musunuz?
Sizi bir 5 saniyeliğine banladım. Hemen nefes aldınız, geri geldiniz abi. Tamam. İyi miyiz? Bir daha öyle şeyler yazmayın sakın ha. Duymayayım. Yasak. Sakın sakın haşa. Valla moderatör falan görür. Yani yetkili bir abim abi görür. Kanalı da köküyle kapattırırsınız. Ben de ortada kalmam bu sefer. Abi öğrendin, bir daha yapma. Ne senin Twitch hesabın kalır ne benim Twitch hesabım kalır. Yani burada yazma öyle şeyler. <laughs> Yazıyorsan başkasının kanalı kapattır abi. Yapma etme, gözünü seveyim be. Benim yaptığım da sembolik bir şeydi aslında, hiçbir şey ifade etmiyor. Abi vallahi katılmıyorum abi. Twitch abi kızma bana. Neyle başlayan da abi, neyle başlayan da? Narinciye'nin neyesi? Nazik abi. Narin abi. Abi abi. Yoksa Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin o kadar da dertli bir şeyi yok herhalde. Oy katil lan lan oy oy. Adamsın kardeşim. Adamsın da adam vuramadı bile bana. Neyse. Mesajı silmeyi bilmiyorum be abi. Mesajı silme komutu yok. Mutlama komutu da yok. Ben de ban attım, geri açtım, komple silinsin. Öyle şey yaptık. Ay. Vallahi hiç bildiğim bir şey değil. Bugüne kadar Twitch'te kimsenin mesajını silmedim, kimseyi de banlamadım. Ha bir kişiyi banladım ama hadi ikincisi de siz oldunuz, sonra anında geri açıldınız hocam. Al abi al.
Oy, posterleri toplayalım. Bayılan olursa kaldırırız abi. İkinci olmayı severim. <laughs> Oy. Oy, millet gitmiş lan. Ben dalmışım, pardon. Buyurun abi, siz görevinize devam edin. Ben arkanızdayım. Hemen abi geldim. Millet arkada ölüyor, evet. Evet hocam. Şimdi benzin bulup buraya takmak lazım. Takarız abi. İşimiz ne? Şunu bir işaretleyeyim. Oy. Olsun ya, muhabbet sohbet iyidir, hoştur. Bana da benzin bıraktınız mı be? Hadi birader hadi. Oy, sıkıştım. Come on man, be cool. Yok abi yok, istemem. Kaç, hızlı hızlı koşacaksın abi. Hocam. Yok yok, bu adamlar profesyonel abi. Bu adamlar oyuna hatim etmiş insanlar. Bu adamlara hiçbir şey olmaz. Aralarında en düşük seviye, en kötü olan benmişim bak. Zıpla üstad. Abi yapma. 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 Stun yeme. Neyse. Tüh be. Neyse siz doldurun abi. Ben de başka yer bakayım.
Oy, o sonuncu lan. Fazladanmış bidon demek ki. Harbiden de çok hızlı ilerliyor bu arada oyun ya. Arkadaşlarım profesyonel olduğu buradan belli oluyor. Keşke hakkımı devredebilsem de benim yerime de siz geçseniz o bölümü. Oy. Oy, oy. Bu oyundan sonra ne oynarız? Bu oyundan sonra ben gidip yatıyorum abi. <laughs> Bu oyundan sonra müsaadenizle gidip yatacağım ya. Korku oyunu tabii ki hocam olabilir. Kalp mi bulalım? Buluruz abi. Yarın ne oynarız? Yarın... <laughs> Tabii abi uyuyacağım. Kamerayı da öyle çevirip bırakırım. Yarın ne oynarız? Onu da yarın vakti geldiğinde düşünelim isterseniz. Hani aklımda birkaç oyun vardı şimdi. Bugün A oyunu derim. Yarın B oyunu oynarım. Hoş hoş lan. Aa. Oy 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 oy. Elemana bak ya. Yaparız tabii be. Vay kardeşim sen yok muydun DC'de ya? Hocam DC yazınca çıkıyor zaten. Bak çıktı bile. Var abi. HTTPS Discord GG U3 bilmem ne diye giden var ya link. Bende mor gözüküyor. Bende tıklanabilir gözüküyor. Bak sizin için ben yazayım hatta bir de. Yani şöyle. Ah. Bak attı hocam. Hala yok. Ayda bende gözüküyor ama. Hocam sıkıntı sizden kaynaklı demek ki. Ama ben size bir kıyak yapayım. Yapamayayım. Bir dakika.
Evet. Bir de ben attım abi. Benimki de mi gözükmüyor hani? Neyse ya. Şimdi oyundaki arkadaşlara da ayıp olmasın. Kovalama birader, kovalama. Aynen hocam, aynen en iyisi. Oy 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 oy. İyi ki oraya koymuşuz. Demek ki bir hayrı var. Oy hocam, hocam sağ olasın. Ama ben koşarak atlatayım bunu ya. Zaten bitti sayılır abi. Boşu boşuna harcamayayım antidotu. Bir daha yakalanınca kullanırım. Sizinki de gelmedi. Siz o hakkımda kısmından girin ya. Vallahi hocam en iyisi o olacak. Abi sizden kaynaklıdır büyük ihtimalle ya. İmkansız. Telefonumda geliyor, tabletimde geliyor, bilgisayarımda geliyor. Hani her biri de farklı hesaptan giriş yapılmış. Why you running ha? Ne yaptınız? Fulllediniz mi ya? Hocam nereden gideceğiz? Spenşki. Buyur sendeyiz. Oy oy oyun kasmaya başladı bende. Dur abi dur, yolu takip edeyim de bakalım. Vay arkadaş, ben gelene kadar millet halletti ya. Hemen abi asılayım şuna da.
Hadi ha gayret. Hop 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 hop. Birader birader. Hemen stun'ımı attım hocam. Hop. Aban abi aban aban aban. Hadi bakalım. Çok da rahat kazandık. Vallahi benim sersemletmenin süresi var. Pek yardımcı olamayacağım. Ama arkadaşlar gelsin diye beklerim. Hocam. Hocam. Haydi baylar haydi koşun. Bayağı hızlı bu arada ya. Bayağı hızlı oldu. Neyse kaydı durdurayım da.